Sarı olan ama sarı olan çok tatlı.
Geminin sağ e, yanı anlamına gelmekte. Amasya Kara Mustafa Paşa Camii'nden Mevlevihane Vakıf Müzemize koruma altına alınan e, Tekke Sancağı Camii'ni görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bordo renkli maşallah. İki tarafında Fetih Suresinin ayeti yazılmakta. Daha sonrasında Sokaklarından burası sağ üst köşede devletli ve binler yaşa.
Bakalım bakalım.
Altındaki birinci satırda Muhammed Aleyhisselam, Rumeli Fatihi Süleyman Paşa Hazretleri maşallah. Son satırda Nasrun min Allahü fetün garip ve beşirün müminin ya Muhammed yazıyor. Yani Allah'ın yardımı ve zaferi pek yakında müminleri müjdeler diyor. Yine Üstad Hasan Erdem tarafından Mevlevihane Vakıf Müzemize bağışlanan gündelik başuda kısmıyla devam edelim isterseniz. Başodada da özellikle Mevlevihanelerde günlük yapılan muhtelif işlerden bahsediyoruz. Mevlevihanenin baş odasında da özellikle Meydan-ı Şerif olarak da bilinmekte başoda. Her sabah yeni bir gün başlarken dervişlerin toplanıp iç alemi kontrol etmek için girdikleri gerçek varlığa gönül bağlayarak bir süre benliklerinden sıyrılıp bir tür meditasyon yaptıkları alanlar aslında baş odalar. Her sabah sabah namazı kılındıktan sonra tekkenin e, dirsekler ayrılmadan murakabeye girer. Nasır suresinin okunması, Fatiha denmesi, Gülbank okunması ve murakabe sona erdikten sonra bütün dervişler kuğu çekip ayağa kalkar.
Gibi maden ve alaşımlar tercih edilmiştir.
Evet, hazırsak devam edelim üst kattan. Buyursunlar. Buyurun.
Şamdan kaidesinin yerleştirildiği alt.
Evet, hazırsak devam edelim. Buyursunlar.
Bay bay yapın. Bay bay yapar mısınız kameraya?